Acilan bomba patlayabilir. Ne oluyor? yağ mı dağıtıyorlar burada? Ne ya? Baksana şurada bomba var. <laughs> Bombadan korkulur mu ya? Çekilin, çekilin, yaklaşmayın, arka tarafa gidin! Dur! E gitme, bomba uzmanı geliyor, ölürsün! Nasıl olsa ölmeyecek miyiz? Ha şimdi, ha altı ay sonra! <laughs> <laughs> Korkmayın lan patlamadı! Gözünü seveyim git buradan! Git buradan ne olur! Vay be! Bunca yıllık mülayimin saati yok da... ...Kıçı kırık bombanın saati var! Gideyim masanın üzerine koyayım! Hadi eyvallah! <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Gel, <ben ne> olursun. <laughs> Hakkı saatin kaç? Bu bombanın saati geri kalmış, onu ayarlayayım. <laughs> Sekiz buçağı on var. <laughs> Sağ ol canım. Bırakın. <laughs> Getirin. Bunlar neden kaçıyor bu Benden! Neden? Elimde saatli bomba vardı, da ondan! Ne? <laughs> Hüsnü bombayı görünce düzeldi! <laughs> Köre bir sadaka! Köre bir sadaka Allah rızası için Köre bir sadaka Hamza! Bizim topal üstü var ya He Sakat değilmiş Vay sahtekar vay Elimdeki bombayı görünce sopaları atıp kaçtı <laughs> Sende bomba mı var? Hem de saatli Saatin yoksa sana vereyim al He sahiden bomba ama kör da gözünü açtı ya. <laughs> Mülayim! ne var Cadalos? Mülayim! Kiradan vazgeçtim, kıyma canına! Seni üzdüğüm için intihar etmek istiyorsun! Kim takıyor seni ulan Muşmula? Ben bombanın patlamadığına üzülüyorum. Bu bombada işi yok, atladı. <laughs> <laughs> Kiralar feda olsun sana mülayim. Yaşasın. Yani Ulan mülayim otobüsün olayım. Ben ve arkadaşlarım aramıza tekrar dönüşünüzü candan kutlarız sayın Mülayim Bey. Sizin gibi kahraman bir mesai arkadaşımız olduğu için gurur duyuyoruz. Buyurun. Bu çiçekleri vazoya koy. Öteki çiçekleri de bir güzel sula. Bana her gün çiçek getirmesen ağzına da sıçarım bilmiş ol. Hadi ha? bakayım. Dur! <laughs> Baş efendim. Tam zamanında geldim mülayim. Yatak odamda acayip bir cisim var, bomba olabilir. Bu gece gelip patlatır mısın? Patlatılacak o kadar çok bomba var ki... ...Vakit bulursam sana doğrar patlatırım. Ölüme resmen meydan okudum mülayim abi, helal olsun. Okurum arkadaş. Sırası gelince o bana rahmet okutacak. Patron hıyarı gelmedi mi daha? Geldi, yanında misafirleri var. Vay de ve vay! Hı? Mesai saatinde dalga geçiyor he? Şimdi ben ona gösteririm. Yüz bin! İki yüz bin! İki bin! <laughs> Bombacı mülahim! Ne oluyor lan burada? Şey, para sayıyordum Mülayim bey! Ulan inek! Yarın maaş ikramiye için bin takla attırırsın adama... ...Sonra da bu hıyarlara haraç verirsin ha! <laughs> <laughs> Tabancayla oynama Mülayim, patlar! Sahi patlar mı ya? Mülayim abi, sen bizim buraya haraç almaya geldiğimizi zannettin ama yanılıyorsun be abi! Araç değilse bu tabancalar ne oluyor lan? Ee, şey... Para sayarken patronu koruyorduk abi. Ha, Paraya sıkışmıştı da <laughs> takviye getirdik. <laughs> İMF mi oldunuz lan develer? Boşuna sinirlenmeyin Mülayim bey... ...Bu paraları Abbas bey kardeşimiz bize yardım için göndermiş. Az göndermiş. Bende biraz var, e, vereyim onu sana. Bende de var abi. Bir daha tedarikli gelin... ...Yoksa fena yaparım. Abbas sayısına da söyleyin, 250 bin lira daha hazırlasın. Aman abi, ayı deme kızar sonra. Başka neye kızar ayı olayı? Bir evet. de limona abi, deli olur. Limona mı? Hı hı. Hadi şimdi yaylanın. Akşama gelip 250 bin lirayı alacağım. Peki abi, Peki söyle. abi. söyle. Peki abi. Yaşa, yaşa mülayim. Bu ne samimiyet deve? Ben böyle yağcılıktan hoşlanmam. Ya değil ki, paramı kurtardın aslanım. Kendim için kurtardım Fiyarto! Bundan sonra haracı bana vereceksin, ben seni koruyacağım! Baş üstüne, mülayim abi! Sahi beni koruyabilir misin? Koruyamazsam ölürsün, <laughs> bu kadar basit! <laughs> Benim için ne dedi, ne dedi? <laughs> şey dedi abi! <laughs> söyle olan. Ee, şey dedi, Abba sayısına söyleyin, elli bini hazırlasın dedi, yoksa... Yoksa ne olan? Yoksa o pezevengi bohça gibi dörde katlarım dedi! Bana ha! Sana ya! Herifte mangal gibi yürek var abi. Bende de gemi kazanı gibi yürek var ulan! Karşılaştığımızda el mi yaman, ben mi yaman görürsünüz! Bu ne lan? Parmak efendim! Kör müsün deve, iyi bak! Sinek pisliği efendim! Utanmıyorsun değil mi? Ben seni böyle mi yetiştirdim ulan? He? Haklısınız, çok emeğiniz geçti bana efendim! Seni cezalandırıyorum! Bu odadaki sinekleri tek tek yakalayacaksın! Yakalarım efendim! Daha bitmedi! Her sineğin kıçına lastik don bağlayacaksın! Bundan sonra bir tek sinek benim masama pislerse... ...Ben de senin suratına! Anladın mı? Anladım efendim! Hadi başla! <gülüyor> <gülüyor> Dişileri yakalama, erkeklere hücum! Peki efendim. Arkadaşlar, maaşınıza beşer bin lira zam yaptım. Yaşa! <laughs> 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 Allah razı olsun. Sana <Radul> yok. <laughs> Çalışsın.